Günaydın. Nedir ne değildir'e hoş geldin. Dop dolu günde. Şahane. Hazır, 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 hazır. Gökhan, sessiz. Ya yok artık. Ah çok pardon. <laughs> Ne oldu, tutuldun değil mi? Şovmen derken şovmen. Bunlar payetler Allah'ım. Benden hiçbir şey kaçmaz öyle söyleyeyim. Kim ayol? Bu şarkıcılıktan türkücülüğe mi? Yes. Pardon, senden de özür diliyorum. Çok özür dilerim. Ay pardon, çok özür diliyorum arkadaşlar. Özellikle sizden Jimmy. Çünkü hareketinizi ne kadar zor yaptığınızı bildiğim için. Plakanı aldım, plakanı. <laughs> Karar veremedim biliyorsun. Bir <laughs> çıkardım. Bitti deme. Yapacağım. Yerse. Yerse. Evet hazır. Hazır, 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 hazır. Ceren. Ceren. Gökhan. Ceren. Çok güzel. Nedir ne değildir'in klek. Dilim dönmüyor evet ya. Evet dilim dönmüyor abi. Kıyafetler. Kıyafet. Kıyafet ile yazılır, ı ile okunur. Oh la la mon Dieu.